Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün hapishaneden kaçışın ikisini oynayacağız. Nev yazıyordu yanında. Yani yeni çıkmış herhalde. Ya da ben yeni biliyorum. Bilemedim yani. O yüzden hapishaneden kaçış iki. Değil mi anneciğim? Öyle yazıyordu çünkü. Biz burada büyük ihtimal hapishaneden kaçacağız arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Woohoo! Nereye gidiyoruz bakalım. Değil mi anneciğim? Lütfen bizi beğendiyseniz, beğeniyorsanız, videolarımızı beğeniyorsanız eğer kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın lütfen, olur mu? Değil mi anneciğim? Öp bakalım arkadaşlara. Evet, sizleri çok seviyoruz. Değil mi anneciğim? Şimdi hapishaneden kaçış ikiyi oynuyoruz. Bakalım. Wow, yüzüyoruz şu anda arkadaşlar. <laughs> Nereye gidiyoruz anneciğim biz?
Bak.
Yüze yüze nereye gidiyoruz? Gel gel kardeş, sen de bize gel. Bakalım neler yapacağız. Değil mi annem? Yukarı çıkalım şimdi. İyi, bu nasıl, nasıl yukarı çıkacak bu? Yukarı çıksana. Kız yukarı yukarı. Heh. Çık. Heh. Neredeyiz? Şimdi yılana gideceğiz. Yılancık merhaba. Neresi burası? Lavabonun içi mi? Neresi? Dur bakalım neresiymiş. Evet arkadaşlar, lavabonun deliğinden çıktık şu anda. Değil mi kızım? Değil mi bebeğim?
Anne, no.
Aa, bunu açacağız. Neredeydi o?
Anne, no.
Yukarı. E tam nereden açacağız biz onu? Onu açacağız ama nereden? Şu yukarılardan bir yerden bence arkadaşlar.
Anne, no, no.
Dur kızım, o şeyi açacağız. Nereden açılıyor?
Anne, no.
Tamam, gidelim bakalım.
Anne.
Ne? Ha, buradan.
Hmm.
Ya kızım biliyormuş arkadaşlar. <laughs> Ama gidemedik. Gördün? Öldük buraya. <laughs> Öldük ama gidemedik oraya. Gidemedik. Bak gitmiyor. Oraya gitmiyor. E biz nereden açacağız arkadaşlar? Yani buradan gideceğiz o zaman. Değil mi annem? Şimdi buraya gidelim.
Bu, bu ne oluyor la buna? <laughs> Ne oluyor sana? Ne oluyor? Bu nasıl hapishaneden kaçış kız? Değil mi annem? Uy, tam üstüne düştük biraz canım. Kalk.
Ne mama?
Vay yemek he he. Yemek koymuşlar yemek.
Koka kane koka.
Koka koymuşlar. Kola, kola diyor arkadaşlar. Koka diyor ama Ebrar.
Koka koka.
Ebrar kola diyor ona. Değil mi anneciğim?
Hı.
Zaten kola yani kolanın kolası yani. <laughs> Değişen bir şey yok. Nereye gidiyoruz? Bu hiç hapishaneye benzemiyor arkadaşlar ya. Bu nasıl bir hapishane? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz anneciğim? Bir fikrin var mı şu anda? Vallahi bilmiyorum ben nereye gideceğimizi.
Ama.
Tamam, nereye gideceğiz? Bu kız nereye gidecek şimdi? Dur kıza bakalım. Buraya mı gideceğiz? Yo.
Anne bak.
Buraya da değil. Buraya da değil. Buraya da değil. Buraya da değil. Buraya mı gideceğiz? Aa, buraya geldik. <laughs> Buraya geldik Ebrar. Gördün mü?
Hı.
Wow, bu nasıl hapishane ya? Hiç hapishaneye benzemiyor arkadaşlar. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ebrar çok sinirlendi. Ebrar'ı kızdırmayın arkadaşlar. Aa, çok sinirlendi şu anda. Ebrar.
Ha.
Uykun mu geldi anneciğim?
Ha?
Uykun mu geldi?
Hı.
Ama neden uyuyorsun? Kız öldü mü etti?
Hı hı.
Bu nasıl zıplıyor öyle? <laughs>
Hı hı. Hı hı.
Nereye nereye?
Hı. Ma?
Ha, ölmüyor musun arkadaşlar? <laughs> Ebrar bana onu anlatmaya çalışıyor. <laughs> E ne bileyim kızım, ben hep parkurlarda öyle şeylerde ölüyorduk. Değil mi anne? <laughs> O yüzden alışkanlık olmuş. Yapacak bir şey yok. Benim kızım oynamış demek ki bunu. Bak sigara.
Anne ne?
Sigara.
Baba?
Aha, baba. <laughs> Baba sigara içiyor evet. Uy, oraya değmeyeceğiz. Sigaralara değmeyeceğiz ha. Dur annem dur. Sigaralara değmeyeceğiz kızım. Bak böyle böyle gördün mü? Böyle böyle. Yani anlaşıldı burası hapishane oldu.
Anne.
Niye kızıyorsun anne? Niye kızıyorsun?
Anne.
Evet, biri arıyor beni. Ebrar da onun haberini veriyor bana.
Anne.
Efendim kızım. Tamam, çalar çalsın. Şu an işim var.
Anne.
Efendim.
Bak.
Hı hı.
Alo sıcak.
<laughs> Ara, ara, ara dolu kalbim yara. Söyle hele anneciğim.
Ala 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 ala.
Ee, nereye? Buraya mı gideceğiz? Buraya mı zıplayacağız?
Hmm.
Nereye? Ebrar söyler misin anneciğim? Nereye? Nereye gideceğiz? Bunun içine mi gireceğiz? Ha, İçine giriyor. Bu bence kasaba benziyor. Kasap yani. Bıçaklara bak hele.
Ne? Anne ne?
Kasap. Kasaptan kaçış mı oynuyoruz yoksa kız? <laughs> E resmen kasaba benziyor arkadaşlar ya.
Hmm.
Başka açıklaması yok. Değil mi annem?
Hmm.
Evet, şimdi nereye geldik?
Yok. Yok.
Lazer. Lazerler. Ay çok iyi. Ölüşe bak. Vaçi.
Ne ne?
Ebrar bu ne? Vay, e biz nasıl geçeceğiz bunu? Geçmemiz lazım.
Ne?
<laughs> Baş aşağı düşüyor bir de. <laughs> Kalk kız. İşimiz gücümüz var. Vay.
Ne?
Hmm. Ay. Ölme lütfen. Şu anda ölemeyiz. O kadar yol geldik. Değil mi annem?
Hmm.
Buradan mı gideceğiz? Yes. Yes, yes. Hele Ebrar söyle.
Yeah, yeah, yeah.
Yes, yes. Come on de. Come on, come on.
Don't know. Don't know.
Come on. Come on de.
Mm-mm.
Hadi benim için.
Don't know. Uh-uh.
Evet arkadaşlar, Ebrar kardeşi böyle e, yürümeye başladığı zaman o sıralar e, kardeşine come on, come on diyordu. Açıkçası Ebrar konuşmayı bilmiyor. Daha öğrenmedi. E, nedeni bilmiyoruz ama konuşmuyor işte. Normalde bu yaşlarda konuşulması gerekiyor. Ama Ebrar konuşamıyor. Değil mi anne?
Ben do, ben do.
O yüzden common common diyor bazen. Diyorum acaba bu kız İngilizceye mi alıştı? <laughs> Ne yaptı, ne etti? Yani ister istemez öyle düşünceye kapıldım açıkçası. Kardeş Ebrar, kardeşini seviyor musun anneciğim?
Mm.
Görüyor musunuz? Nereye gideceğiz şimdi?
Bu, bu.
Tamam, sinirlenme hemen. Aa. Şimdi ben de sana sinirleneceğim ama. Nereye geldik? Nerelere geldik? Bu hapishaneden kaçış olduğuna emin miyiz yavrum? <laughs> Hapishaneden çok her şey benziyor.
Ama Ebrar bir parkuru geçen ama kriz geçiriyor. Kriz. Ben anlamadım bu kızın <laughs> siniri niye bu kadar çok? Sen niye bu kadar sinirlisin? He? Bana bak, bana bak.
Aa.
Buradan gidiyoruz anneciğim. Ne? Hı.
Hı hı.
Bak yukarı çıkıyoruz. Gördün mü?
Hı hı.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hapishaneden kaçıyorum. Ay.
Anne, anne.
Annem. Uy, bu ne? Nereye gittik şimdi?
Hı?
Aşağı düştük. Vaçi. Bu neredeyiz ya? Bizim, biz niye düştük aşağı? Düşmememiz gerekiyordu ama. Ben şu anda niye düştüğümü anlamadım yani arkadaşlar. Ee, çık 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 dostum çık. Pembe gözlüğümüz de var arkadaşlar. Pembe yalnız. Pembe değil, pembe. Ve bu bizi itiyormuş. Hadi bakalım. Yukarı çıkıyoruz. Çıkıyoruz muyuz? Ne yapıyoruz? Kaçıyor muyuz?
Hı hı.
Kaçıyor muyuz yoksa? Bu nedir? Aa, polise bak. Yine bu polis amca. Biz kaçmıyoruz.
Anne.
Öyle geçiyorduk buradan.
Hı.
Ne anne? Bitti.
Aa,
Bitmiş. Bu kadar kısa mıydı?
Aa.
Ha? Evet bitti anneciğim.
Aa.
Bitti oyunumuz. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün hapishaneden kaçış oynadık. Nasıl kaçtığımızı biz de anlamadık. Değil mi anneciğim? Çok kısa sürdü. Ee, bir de hapishaneden kaçtığımızı hiç anlamadım yani. Hapishane yazıyor ama hapishaneye benzemiyordu. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.